Hani bir yeni video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Trendyol Süper Lig on üçüncü hafta puan durumuna iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu için bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de haftalık olarak paylaştığımız Trendyol Süper Lig puan durum videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere detaylı bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Galatasaray on üç maçta otuz iki puan artı yirmi averajlı lider. İkinci Fenerbahçe otuz bir puanda, sadece bir puan fark bulunuyor. Üçüncü Trabzonspor yirmi sekiz, dördüncü Samsunspor'un yirmi dört puanı var. Beşinci Göztepe yirmi üç puanda, altıncı Gaziantep Futbol Kulübü yirmi iki, yedinci Beşiktaş'ın yirmi bir puanı var. Sekizinci Alanyaspor, dokuzuncu Konyaspor, onuncu Kocaelispor'un on beş puanı var. on birinci Rizespor'la on ikinci Antalyaspor'un da on dört puanı var. E, Başakşehir on üçüncü sırada on üç puanda. Kasımpaşa on dördüncü onun da on üç puanı var. on beşinci Gençler Birliği on bir, on altıncı Eyüpspor, on yedinci Kayserispor'un dokuz puanı var. on sekizinci Fatih Karagümrük sekiz puanda. on üçüncü haftanın toplu sonuçlarına bakalım. Konyaspor sıfır, Antalyaspor sıfır, Başakşehir üç, Trabzonspor dört, Rizespor iki, Fenerbahçe beş, Beşiktaş bir, Samsunspor bir, Alanyaspor bir, Kasımpaşa iki, Göztepe sıfır, Kocaelispor sıfır, Galatasaray üç, Gençler Birliği iki, Eyüpspor bir, Fatih Karagümrük bir, Kayserispor sıfır, Gaziantep Futbol Kulübü üç. on dördüncü haftanın fikstürüne bakalım. Ee, Beşiktaş deplasmanda Fatih Karagümrük'te karşı karşıya gelecek. Fenerbahçe Galatasaray derbisi oynanacak. Trabzonspor'da kendi sahasında Konyaspor'la karşı karşıya gelecek. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Trendyol Süper Lig'in on üçüncü hafta puan durumuna, toplu sonuçlarına iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu için beraber bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.